Evet arkadaşlar, AGK ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mehmet abimle birlikte parkur haritası oynuyoruz. Abicim hoş geldin. Hoş buldum. <laughs> Evet arkadaşlar, yazdığını zaten görüyorsunuz. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama önce bir şey kayıt başlamış mı diye bakayım. Evet, başlamış. Evet arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet, o zaman geçiyoruz hadi. Önden sen gidin efendim. Nasıl başlayacağız? Nasıl başlıyoruz? Şu butona mı tıklıyoruz? Başladık mı? Aa, başladık. Aa, elimize et verdi. Bu ne demek oluyor Mehmet abi? Öleceğiz mi yani? Yoksa ölmek demek istiyor bu. Onu anlamadım. Acıkırsak ha yeriz. Okuyamadım bir an. Neyse o zaman hadi başlıyoruz. Buradan çıkılmıyor mu ya? Dur. Yo, çıkılmıyor herhalde. Yo, ya da buradan gidiyoruz Mehmet abi, aynen. Gel gel, orada. Oradan mı gidiyoruz? Aynen. Gel tepemden in. Heh. Arkadaşlar daha fazla parkur haritası istiyorsanız ve like ve abone olsunlar, değil mi? <laughs> Kafa sallayışına bak. Oğlum arkadaşlar işte böyle Minecraft'ta kafa sallayışlar beni güldürüyor diyecektim. Game of Year'da çıkabilir miyim arkadaşlar lütfen. Bazen düşüyorum. Şöyle. Ay. Neyse bir daha hile yapmayacağım, tamam. Hop hop. Videoda sesim biraz kısık gelebiliyor arkadaşlar ama ben montajda yükseltirim herhalde. Mehmet abi şu, yeşil yerden mi çıktın sen? Heh, tamam. Geldim. Ha tamam, yeşil yerden çıkmış. Nasıl oluyor bu? La yine mi merdivenli yer? Buralara çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Umarım yapabilirim. Aynen yaptım. Parkur prosu Mehmet ve Ahmet. Geldim. Buluttan mı gidiyoruz? Bu arada Mehmet abi bana atabilirsin. Hı. Dur, spawn point. Spawn point çekebiliyoruz değil mi? Allah, yanlış oldu. Arkadaşlar özür dilerim. Ya, bakmadın mı? Hadi arkadaşlar bunu yapabilirim. Bu oyunda acıkıyor muyuz? Yo, acıkmıyoruz Mehmet abi. Şu anda doygunluğumuz şey. Acıkmıyoruz bu oyunda. Ha, ayarladın mı? Arkadaşlar klavye sesi çok gelmiyordur inşallah. Ya da gelsin de bir şey olmaz da rahatsız oluyorsanız videonun sesini kısabilirsiniz klavye sesinden.
Allah kahretsin. Neyse dur, game mode'da çıkabilirim herhalde. Arkadaşlar özür dilerim. Şöyle yapabiliyorum. Game Mode Survivor. Mehmet abi sen buralarda mı geçtin ya? Seni bekliyorum. İyi hadi tamam, geliyorum ben de. Az kaldı. Burada düşmezsem iyi yani. Game mode'da çıkmak da istemem. Hayır. Neyse istiyorsan spawn point çekeyim bir saniye. Ay pardon. TP atayım o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ne diyor ki burada? You need to... Anlamıyorum neyse. <laughs> Anlamıyorum. İngilizce bilmem fazla. İşte what is your name? Adın ne demekti değil mi? Bak Mehmet abi şurada şabalak bir yüz var, görüyor musun? Şabalağa benziyor aynı. <laughs> Bunlar nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum. Aa, kitap var. Dur okuyalım. Ama olmaz ki İngilizce Mehmet abi. Acaba bunu Türkçe'ye çevirebilir miyiz? <laughs> Çok merak ediyorum. Neyse bir okumaya çalışayım. Speedrun Ocarina of Time. Dude Weird. Anladım ben, <laughs> boşver. Ben de anlamıyorum ki. Sadece okuyabiliyorum ama Türkçesini yapamıyorum. Hızlı yapamıyorum diye yazmışlar. <laughs> Aynen. Abi bura çok ıssız yani, ben korkuyorum da buradan. Yani arkadaşlar inşallah böyle korkulu parkur değildir. Ben korkarım yoksa. Yani her an video kapanabilir, yanlışlıkla elim değebilir. Video kapanma tuşu labirent. Aynen. Geçelim Mehmet abi. Bu video uzun olursa bazı kısımları keserim ben montajda. Arkadaşlarım korkuyorum. Yok ya. Bence burada buralardan değil de herhalde şuradan. Yok buradan da değil. Nereye gittin? Aa Mehmet abi beni bekle, korkuyorum. Mehmet abicim beni bekle, dur geliyorum yanına doğru. Ya o kadar yol geçmişsin oha. Neyse geldim Mehmet abi, yetiştim sana. <laughs> Şaka yaptım, yanlışlıkla vurdum. Bilerek vurdum, tamam. Aa, bura biraz uzun olacak gibi ya. Nasıl yapacağız burayı? Labirentleri hiç sevmem arkadaşlar çünkü bulması çok zor oluyor. Ben bilmiyorum, size kolay kolay, yani size göre kolay, kolay olabilir ama ay ağzım kaydı. Anlamıyorum nereye gidiyoruz da. Nereye gittin? Heh, burada mısın? Issız buralar bayağı bir ya. Korkuyorum. Ya ben korku haritası da çekebilirim ama her an yani korkabilirim. Buradan da mı yol yok? Nereye yahu? Aa Mehmet abi burada bir yol var. Ha yokmuş. <laughs> Var sandım bir ya. Ya nereden gideceğiz Allah'ım? Ya her yer şaşırtıyor arkadaş. <laughs> Bu ne?
Arkadaşlar bu ne böyle ya bu? <laughs> Sabahtan böyle böyle dolaşacak mıyız biz ya? Hadi az kaldı Mehmet abi. Bitireceğiz herhalde. Böyle zor labirent olmaz olsun yani. Kolay yapsaydınız bari. Ay başım döndü bir saniye. Niye durduk? İnşallah. Mehmet abi Game Mode'da baksaydık da neyse. Küçük herhalde yani. Küçük olabilir. Ya yok bence büyük Mehmet abi baksana böyle yol mu olur ya? Küçük mü büyük mü belli değil arkadaşım. Gel bir de buradan gitmeyi deneyek. Hep aynı yerden geçiyoruz. Mehmet abi o zaman bu videoyu burada bitirelim. Ya bitirmeyelim de burayı keselim. Burada şey olunca bitirince... Oo, kaç kaç kaç. Mehmet abi kaç, Herobrine var orada. Hayır hayır. Ya Mehmet abi gördün mü? Herobrine. Mehmet abi sen miydin o? Ha, Mehmet abimmiş. Korktum bir an. Burayı burada keselim Mehmet abi. Bitirince labirenti devam ettirelim mi? Yoksa bu çok uzun sürer. Ya da arkadaşlar burayı bitirince geri geliyoruz. Yani bilmiyorum siz görebilecek misiniz? Eğer çıkışı bulunca hemen bitireceğiz. Ama yani bura zor aynen. Hemen geri geliyoruz. Sonunda bitirmiştik arkadaşlar labirenti. Bir saniye Mehmet abi, kayıtta mıyım? Evet kayıttayım. Evet arkadaşlar zar zor bitirebildik. Maalesef. Sonunda bir saat sürdü. Gördüğünüz gibi şöyle bir tiple karşılaştık, göremiyorum ama. Neyse o zaman hadi hemen bir daha başlıyoruz. Böyle bir parkurlar. Ben yapabilirim bunları. Kolay bunlar yani. Çocuk oyuncağı. Bunu küçücük 3 yaşındaki bebek yapar yahu. TP atabilirdim Mehmet abi de. Mehmet abi. <laughs> Dur şimdi atma. Çünkü düşebilirim yani. Yani buradan Mehmet abi gel. Buradan devam ediyor. Buradan devam. Mehmet abi sen az önce düştün mü? Aynen. Ha, korktum düşeceğim diye. Hayır. Ama olamaz. Allah. Ya bir baştan yap, gel de baştan yap ya. Aa Mehmet abim. Allah oyun dondu ya yine. Ben böyle parkurun içine ederim ya. Aynen evet ya, bende de oyun dondu. Bende de oyun donuyor böyle. Aa, yok Allah. Geliyor mu?
Neredesin? Ha dur geliyorum o zaman. Geldim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyun donduğu için saymadık. Çünkü arkadaşlar oyunun donması çok kötü oluyor ya. Bende de dondu. Bu ne? Pastaları yiyeceğim ben Mehmet abi. Geldiğimiz yer değil mi? Geldim Mehmet abi. Yoksa bu kadar mı la parkur? Bana bu kadar deme. Lütfen. <laughs> Herhalde buradan gidiyoruz. Acaba parkurun yapımcısı buraları kısa mı yapmış? Nasıl çıktın yahu? Ay ben çıkamadım. Dur bir saniye, çıkamadım. Geldim. Bir yer açıldı. Bulmamız lazım. Ha evet. Nereye açıldı Mehmet abi, görüyor musun? Dur Mehmet arkadaşlar şimdi nereye açıldığını göreceğiz. Yukarı çıkalım. Allah! Düştüm. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar bir bakalım nerede olduğuna oranın. 3 yaşındaki bebek geçer diyordum ama ben kendim düştüm ya. Böyle hayat olmaz olsun. Şaka yapıyorum tabii. <laughs> Tamam. Buradan buraya. Düşersem TP atarım. Bak düştüm, şimdi TP atıyorum. Attım. Neredesin? Düştün mü aşağı? Burada bir buton var. Aa, bura mı açıldı? Yo. Abi neredesin yahu? Dur. Attım. Aa! Oyun dondu. Yok bir şey olmuyor ki. Acaba parkur bu kadar mı? Oyunun yapımcısı parkuru bu kadar yapmış. Evet arkadaşlar, devamı var. Nasıl yani? Nerede devamı? Evet arkadaşlar videoyu burada durduralım. Devamı var herhalde. Bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar atlattık artık orayı. Yani buraya geldik. Evet Mehmet abi. Önce sen git önden. Ne olur ne olmaz. Aynen arkadaşlar orayı atladık. Gördüğünüz gibi yazıyor, siz Mehmet abimin yazdığını okursunuz zaten de bu parkur zorlar, bir böyle zor yapmışlar ama bilmiyorum, size göre kolaydır, bana göre zordur. Neyse o zaman. Birimiz geçsin bence. Önce sen geç.
Aynen aynen. Aa yok burada merdiven. Aa burada var. Ay dur dur dur. Heh, geç Mehmet abi. Allah kahretsin. Dur bari TP atamam. O yüzden atamıyorum. Geliyorum Mehmet abi. Geliyor. Allah. Kafamı çarpıyorum. Allah'ım nasıl zor, zor bir şey bu. Kafam çarpıyor ya oraya. Heh. Allah'ım. Tamam o zaman. İyi. Geçtim tamam. Aşağısına bakın arkadaşlar ya. Aa, aynı yer. Neyse tamam. Aynı yer değil bura. Geçiyoruz arkadaşlar. What? Mehmet abi nereye gittin? Aa gitti Mehmet abi. Dur dur. Ha yukarıda mısın? Geliyorum. Ha tamam. İyi hadi gel devam ediyoruz o zaman. Ah. Birazdan videoyu bitireceğim. Uzun olmasın da buradan nereden gideceğiz? Aa, geçiş yok. Neyse o zaman videoyu bitirelim mi Mehmet abi? Ay. Yes. İyi hadi o zaman gel şeye gel. Çıkartır mısın ya? Herobrine'e benzedi. Evet bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir Mehmet abi. Bu videoya ne atsınlar? Abone falan. Like ve abone. Ve evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Mehmet abi, arkadaşlarımızı seviyor musun? Bay bay yap bakalım. Bay bay yap.